Arkadaşlar, ben ömrüm hayatım boyunca zina yapmadım. Ama zina yapan o kişi benim kul hakkıma girdi. Bak, yaralar içinde. Hastalıkları ben yaşıyorum.
Senin paranı mı yedi?
Zina yaptı. Zina yaparak kul hakkıma girdi. Bütün yara bere içinde elim. Benim hakkıma girdi. Zina ile.
Allah Allah.
Onun yüzünden
Ya küfür yüzünden.
Onun yüzünden arkadaşlar, çevrenizdeki insanlara karşı daha duyarlı olun. Dört duvar değil bu. Siz eğer ki zinayı yaparken başka birisini rahatsız ediyorsanız derhal bırakın. Hiç yapmayın hatta zinayı. Hiç yapmayın.